Elektrikli bisiklet kullanıcıları, evet sizler için ek batarya, orijinal bataryalarla ilgili ve yaşadığınız problemlerle alakalı geniş bir video çektik. Umarım sizler için faydalı olur. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Herkese selam arkadaşlar. Uzun zamandır batarya videoları çekemiyorduk sizinle. Evet, son zamanlarda da batarya sorunları çok fazla. Bugün Mahir Ustam'la beraber sizlere neredeyse bütün bataryalarla ilgili bilgi vereceğiz.
Merhaba.
Özellikle e-bike'lar üzerinde arkadaşlar. Mahir Ustam'la sizlerin merak ettiği soruları ben soracağım. Kendisi yanıtlayacak. Öncelikle hoş geldin Mahir Ustam.
İnşallah. Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Peki, bugün hızlı hızlı cevaplar veriyoruz. Müşterilerimizin her sorularını yanıtlayalım istiyorum.
İnşallah.
Evet, öncelikle normal bisikletlerimizin bataryalarıyla ilgili şu soruları sormak istiyorum.
Tamam.
İstersen bunu elinde alarak anlatırsan bizlere çok memnun oluruz.
Olur.
Bazı bataryalar, bisikletler gördüğümüz kadarıyla 6 ay, 1 sene ve 1,5 sene aralıklarında ya bozuluyor ya da bataryalar, pilleri çöküyor.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Evet. Ya bataryaların döngü yapılmaması, şarj deşarj döngüsüne girmemesi her zaman bu voltaj kaybına uğruyor. Çöken piller sonradan tabii ayağa kaldırılamıyor. Öyle tabirle söyleyeyim. Bakımsız kalmış oluyor kullanılmazsa. Bundan dolayı piller çöp olmuş olabiliyor. Ya, biraz sorumluluk şey yapmak, göstermek gerekiyor.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani bir kullanıcı bir bataryayı, örnek veriyorum, 3 ay şarj etmezse bu sorunlarla karşılaşabilir mi?
Evet. Karşılaşır. Yani aslında bir ay sonunda başlar bu sorunlar. %80 doldurup rafa o şekilde koyun. Ya da nerede muhafaza edeceksiniz o şekilde %80 ama bir ay sonrasında hava şartları soğuk ise birazcık onu, yani onun sorumluluğunda olup o bataryayı şarj deşarj en azından yapabilmek gerekiyor. Uzun ömür sağlayabilmek adına.
Teşekkür ederim. Bu soru çok önemli. Yani müşteriler bisikletlerini alıp evet belki bir tatile çıkacaklar ya da memleketine 3 aylığına gidecek ama bisikleti örnek veriyorum İstanbul'da bırakacak, Trabzon'a gidecek.
Tabii. Tabii.
Diyorsun ki bu bataryayı kendi haline bırakmayın, size küser, sonra da geri getiremezsiniz.
Kesinlikle. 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 Ya bu pil kalitesine de bağlı, içinde kullanılmış pil hücresinin kalitesine de bağlı ama bu şarj konuları çok önemli. Boş yatıran arkadaşlar oluyor, bataryanın çok bitik. Bu şarj konusunu şey yapmak lazım, önemsemek lazım. O konularda çok bilinçsiz müşterilerimiz de var maalesef.
Evet, bu konu önemliydi. Bunu sormam gerekiyordu.
Tabii.
Peki pillerin kullanımı nasıl olmalı? Evet, demin kullanmayanlar için karşılaşacağı bir sorunu anlattık.
Tamam.
Peki nasıl kullanmalı? Örnek veriyorum. Önümüzdeki orijinal bir pilimiz var, bataryamız var.
Evet.
Nasıl kullanmalı bir kullanıcı?
Aslında kullanıcı gündelik kullanımı şu şekilde. Bataryayı bitirdi %50'ye. Hemen şarja takmasına gerek yok. Devamında bitirsin. Şarj döngüsünü sağlasın. Yani şarjını yapsın.
Tamamen bitmesi,
Tamamında bitebilir zaten, içinde kullandıkları BMS kart zaten önlem almak için birçok alanda kullanılıyor. Zaten içinde %5, %10 miktarda bir enerji bırakıyor BMS kart hali hazırda. Bu BMS kart marka modellerine göre tepkimeler değişebiliyor ama bunu yapıyor zaten. Müşterilerimiz tam bitirip şarja takıp devam edebilir yani. İçinde doğru bir yöntem bu zaten.
bu doğru bir yöntem olduğunu söyleyebilir miyiz?
Olması gereken de bu. Çok kafa yorucu bir yöntemi yok bu durumda zaten.
Müşteriler şu konuda çok tedirgin olabiliyorlar.
Evet.
Ya şunu yapması da hata mı peki?
Nedir?
Müşteri atıyorum 10 amperlik bir bataryasıyla 36 volt 10 amperlik bir bataryayla 10 kilometre yol gittim.
Tamam.
Bataryasını sallıyorum, yani bunu yarıya indirdi. Gelip şarj edince bu zarar mı veriyor pillere?
Şarj edebilir. Hayır, bir zararı yok. Yani voltajı verdiğimiz her batarya zaten voltaj yani şarj edilebilmesi için üretiliyor. Bunun zaten özünde bu var zaten. Yani şarj edilmeyen pil zaten ölür. Şarj edilmesi gerekiyor.
Yani burada
Yani 10 kilometre gitti, 5 kilometre gitti. Akıbetinde başka yola gidecek belki. Doldursun, doluda beklesin. Ama boş beklemesi zararlı.
peki
Yani şarj etmenin bir zararı hiçbir zaman olmamıştır. Boş beklemesi daha çok zararlı.
çok güzel. Bu soru da çok soruluyordu.
Kesinlikle tabii.
Güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum.
Yeni başlayanlar aslında bu konularda eksik, evet. Yani sıfıra sıfır bitirmeye korkanlar var. İçinde %20 bırakayım, yarısını bitireyim, öyle doldurayım. Hayır, devam etmek gerekiyor. Şarj edip her zaman beklemeye alırsak yararı olur.
Çok teşekkür ederim. Bu iki soru bizim için çok önemliydi.
Evet. Tabii.
Peki her şarj cihazıyla emin bir şekilde şarj edilebilir mi bu bataryalar? Burada birden fazla batarya görüyoruz.
Hayır, edilemez. Hayır, edilemez. Bunun tekniği de şu yönde. Batarya kapasitesinin 3'te 1'ini yani %30'unu geçmemeli adaptörün amperi. 10 amperlik bir bataryanın kaç amperle şarj edilmesi gerektiği şu şekilde. 10 amper bölü 3 diyelim. Ne yapıyor? 3.33 ya da 3.5 amper. 3 amperi geçmemeli şarj akımı. Yoksa batarya ani yüksek dengesizlikler sağlıyor. Balans sıkıntıları sağlıyor. BMS kartı bozabiliyor yüksek amperle şarj etmek. Genelde 3'te 1. Şurada mesela 30 amperlik, mesela 36 volt 30 amperlik bir ek batarya bu. Menzil uzatılsın diye yapılmış bir ek batarya. Genelde 3'e bölünür. 3'te 1 10 amper. Bu 10 amperle yapmak bu bataryayı sağlığına bir zarar vermez.
Peki.
Yani 20 amperlik var. Buna da ölçebiliyoruz. Maksimum 7 amper. 5 amper gayet güzel olur. Biraz uzun zamanlarda şarj olur ama genelde 3'te 1 akımıyla şarj olur diyebiliriz.
Yani şöyle, müşterilerimiz ne yapıyor?
Tam anlamıyla.
Şarj cihazları bozulabiliyor belli bir aşamadan sonra.
Evet. Anlık çözüm arıyor.
Evet, çözüm arıyor. Acaba diyor ben bunu nasıl şarj edeceğim? Şarj cihazını nereden bulmam gerekiyor? Doğru şarj cihazını mı alacağım? Gibi endişeleri oluyor.
Evet.
Burada son kullanıcı nasıl bir tedbir, nasıl bir yol izlemeli?
Ya bu konuda bilinçli olmaları gerekiyor. Eski halihazırdaki adaptörün üzerinde teknik detaylar zaten yazıyor.
Hı hı.
Şunu yapmalarından korkuyoruz aslında biz. 36 voltluk bir bataryaya 48 volt adaptörü alayım daha hızlı şarj ederim düşüncesine sakın kimse kapılmasın.
Ne olur peki taktığını düşünelim.
BMS kart arıza yapar. Devamında belki hala daha voltaj basmaya başlarsa eğer yangınlar o noktada çıkıyor.
Öyle mi?
Yanlış adaptör seçimindeki olanlar, yani bu halihazırda videolara çok yansıyan, sosyal medyaya düşen videolarda 36 volt adaptörü 48 ve 60 volt adaptörlerin soketleri uyuyor diye takıp şarj ettikleri durumlardan yangın çıkıyor zaten.
Bu bir sebebi değil mi?
En büyük sebebi olabilir.
Bunun en büyük sebebi olabilir diyoruz.
Yani %60, %70 sebebi bu diyebilirim.
Peki, bu da güzel bir şeydi.
Tabii. Yani
Birazdan aslında buna benzer birkaç soruyu yönelteceğim.
tamamdır.
Ama önümüzdeki şu ek batarya.
Evet.
Hani diyoruz ya son kullanıcılar, benim mevcuttaki şu batarya, mesela bunu eline alırsan çok sevinirim.
O da olur.
Bu bana yetmiyor. Yani ben aslında 40 kilometre yol yapmak istiyorum ama ya 25 ya 30'da kalıyorum diyor.
Evet. Şöyle anlatayım.
Böyle bir durumda peki ek bataryayla mı müşterilerimizin desteklememiz gerekiyor?
Bu konuda iki seçenek var aslında. Halihazırdaki kasaları üzerinden de yürüyebiliriz. İlk olarak 36 volt 10 amperlik bir bataryada aslına baktığınız zaman şu kadarlık alan bir boş içinde.
Ne kadar? Mesela gösterelim.
Yani takribi söyleyeyim, içine bakmak gerekiyor tam da. Yani şu kadarlık alan bir boşluğu var. Yani bunun içine 10 amper daha sağlıklı bir şekilde sığabiliyor.
Peki kaç amper daha sığabilir o boşluğa?
36 volt 20 ampere çıkabiliyoruz bunlarda.
Çok iyi.
Şöyle müşterilerimiz de var. Hem bunu 36 volt 20 amper yapalım ve ek batarya da yapalım derseniz zaten fazla kapasitede sığdıramıyoruz. Güvenlik açığı oluşuyor bu durumda.
Evet.
Bu durumda 36 voltta 20 amperlik arkaya ek batarya menzili uzatmak babında yaptığımız çanta içi bataryalar.
Peki AFM e-bike bu batarya tarafında ne tür kaliteli piller mi kullanıyor yoksa orta kaliteli piller mi kullanıyor?
Tabii.
Yani bunu AFM e-bike olarak da sormayayım. Şöyle soralım.
Evet, zaten pilin kaplamasından ve içindeki malzemelerinden bunları hızlıca sormak istiyorum size tabii ki ama ne tür kaliteli pil kullanıyor?
Tabii.
Neden bu orijinal pili daha ucuz ama şuradaki yapılan pillerin maliyeti biraz daha yukarıda?
Hı.
Bunu da öğrenebilirsek sevinirim.
Arkadaşlar şöyle, biz kimsenin canıyla oynamamak için bir kalite standartları oluşturduk. Bu kalite standartlarını bu bataryaların içinde çok fazla uygulamaktayız. Yani hiçbirinde de hepsinde de aynı standart var. Çok fazla katmanlar var. Yani kaza yapıp bataryası uçan müşteriler oldu, yollara savrulanlar oldu. Yine de bir sıkıntılar yaşamadılar. Halihazırda üretilmiş Çin menşeli bataryalardaki hızlı üretim bizde yok. Bizde her batarya özentili üretiliyor. AFM bu konuda yani çok fazla net kırmızı çizgiler var. Yani son kullanıcının can güvenliği bizim için çok önemli. O yüzden çok fazla katman, çok fazla uygulanan detaylı teknik var bu bataryalarda.
Üzerinde birkaç şey sorabilir miyim ustam?
Tabii ki buyurun. Tabii.
Peki, bir tane bataryayı örnek alalım. İstersen mikrofonu yakana koyarsan çok daha böyle üzerinde sen anlatırsan çok daha etkili olacağını düşünüyorum.
Olur, tamam. Tamam. Tamam.
Mesela bir kullanım kılavuzu görüyorum. Bu hiçbir yerde yok.
Evet, evet. Aslında bu kullanım kılavuzunda biz 2-3 yıldır müşterilerimizin sahada ne eksiklikler yaptılar, ne olan yanlışlar, edinen deneyimler, yapılamayanlar, birçok şeyi biz burada bizzat yapılmaması gereken yaşanmış, sadece böyle prosedürman değil, gerçekte yani birkaçını okuyabilirim.
Evet. Bir iki tanesini okursan çok sevinirim.
Ya bak, güneş altında şarj etmeyiniz. Bu özetledim ben aslında. Bakın burada.
Evet.
Üstünü şarj ederken üstünü bir örtüyle örtmeyin. Bu içeride yoğunlaştırılmış sıcak hava oluşur. Bundan mütevellit de pil hücrelerinin birim başı sıcaklıkları artar. Bu da bir tehlike demek aslında.
Mükemmelsin Mahir Hocam ya.
Yani içeride çok fazla bilgi var. Bunları gerçekten tecrübelerle biz oturduk saatlerce özentili bir şekilde yazdık. Bunları da insanlara sunuyoruz burada. Yapmaması gerekenler her şey yazıyor. Merak edenler için okuyanlar var, okunmayanlar var.
Peki ne kadar doldur boşaltı var? Elinizdeki pil için soruyorum. Yani ya da orijinalinin doldur boşaltı ne kadar? Elindeki mavi şiringli olanın ne kadar?
800 döngü ve üstü diye geçer her zaman bilinçli kullanımlarda. Sıvı temaslardan, yani tamam yağmur zerresi bir zarar veremez ama yoğun su, her şey elektronik bir cihaz sonuçta, malzeme.
800 kere doldur boşalt yapabiliyor muyuz?
Aynen öyle. Yani şöyle de bir durum var. Bir döngü bir kere böyle 2 kilometre sürdüm, döndüm, şarj ettim, bu bir döngü değildir.
Nasıl tamamlanır bir döngü?
Bilginiz olsun. Şimdi Bu 48 volt 20 amperlik batarya. Ne menzil gideceği müşterimizin ağırlığı ve cihazda kullanılan motor wattına göre değişkenlik gösteriyor. 10 kilometre gitti. Devamında şarj etmesi o 10 kilometre yüzünden bir döngü olmamış olabilir. 50 kilometrelik bir menzili var ise 50 kilometreye bitirsin, şarja taksın, bu bir döngü olur. 800 döngüde toplamda bu kilometrelerin birleşmesi zaten 800 döngü olmuş oluyor. Bu da bir yıl 2 yıl içinde bitirmeleri çok çok düşük ihtimal.
Süpersin.
Zaten
Ben 4 yıl kullanır diye düşünüyorum.
ya kullanan müşterilerimiz var. 3 yılı geçen müşterilerimiz var şu an için. Hala da devam ediyor.
Süper bir şey.
Tabii tabii.
Mesela bunlar bugün bize sipariş geçilen bataryalar.
Aynen. Bugünkü siparişler.
Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar bu değil. Bunlar zaten günde çok fazla geliyor.
Bunlar ek batarya seçenekleri. Tabii.
Ek bataryalarımız, bunların hepsi sipariş arkadaşlar. Müşterilerimizin şu anki siparişleri teslim edilmek üzere.
Teslim edilecek. Tabii tabii.
Hem de dedik ki bir video çekelim, sizleri bilgilendirelim.
Tabii.
Bu çok önemli. Yani bu orijinal bataryamız, bunlar ek batarya. Yani 100 kilometre menzil mi yapacaksınız arkadaşlar? Bu ek bataryalarla da mümkün. Bunun da kapasitesini arttırabiliyoruz.
Tabii.
Virus'tan biraz önce bunlardan bahsetti.
Tabii. Ya bunların aslında şöyle avantajları da var. 48 volt, 36 volt bataryalarda müşteriler bazen cihazlarıyla kaza yapabiliyor ya da sıkılabiliyor. Farklı renk cihazlara geçmek istiyorlar.
Evet.
Daha güçlü motorlara geçmek istiyorlar. Bunların avantajları asıl bunu bisikleti satarken bunu vermek zorunda değil. Alıyor, yeni cihazında kullanmaya devam edebiliyor. Asıl çok Tabii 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 tabii.
Değil mi? Yanında alabiliyor bunu mesela.
Sonuçta hani bir kere para verdi, başka cihazda da kullanabiliyor. Bu avantajları çok fazla olduğu için çok da tercih ediliyor son dönemlerde.
O zaman müşterilerimize hem verdiğim bilgiler doğrultusunda öncelikle sana çok teşekkür ederim Mahir Ustam.
Estağfurullah, ben rica ederim.
AFM'nin kuruluşundan beri bize batarya konusunda mükemmel bir destek, mükemmel bir iş ortaklığı sağladık.
Omuz omuza çalışıyoruz tabii.
Evet, burada birçok batarya türleri arkadaşlar üretiyoruz AFM e-bike olarak.
Tabii.
Sizlere her zaman hizmet vermeye devam edeceğiz. Evet, hepsi garantide ürünlerdir arkadaşlar.
İnşallah.
Böyle sattık, hizmet sonrası bitti diye bir şey yok.
Herkes bilir, memnuniyet garantisi de var bizde.
Kesinlikle.
Tabii yani memnun kalmadığında ya kapasite ya ücret iadesi. Birçok konuda zaten sınırsız desteğimiz mevcut zaten.
Şu ana kadar inanır mısın ücret iadesine bulunulmadığını düşünüyorum.
Yok, aynen. Dua çok aldık karşılığında ama.
Evet, yani çünkü herkes teşekkürle geri dönüyor.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü bataryaların kaliteli olması demek hem güvenliğiniz açısından birçok güvenlik önlemleri alınmıştır arkadaşlar.
Tabii tabii tabii.
Eğer YouTube Bilgi Bankası'nı takip ediyorsanız geniş videolara yer verdik orada. Mahir Ustam olsun, Mert Ustam olsun, Muharrem Ustam hep birlikte değerlendirmelerini yaptık. Yani eğer bir bataryanız arızalandı, bozulduysa AFM e-Bike'la aşağıdaki iletişim numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Eğer menziliniz yetmiyorsa da bizler size her noktada burada üstlerinden gösterelim. Bakın 36 volt 20 amper ek batarya, 36 volt 30 amper ek batarya, Burada 48 volt, 20 amper, 25 amper ve 30 amper, istersen 50 amper de yapabilirim, 100 amper de yapabilirim.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Yani burada sınır yok.
Taleplere göre değişiyor.
Sadece gördüğünüz gibi bisikletlerimizin alabileceği belli başlı kapasiteler var. Biz bunlara göre zaten planlama projelerimizi yapıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bahir Ustam ve bataryalarımızla beraber sizleri AFM Bike'a bekliyoruz.
Tabii.
İster bisiklet alın, ister bataryalarınızı yenileyelim, arıza onarım, her işleme bakıyoruz.
Tabii.
Çok teşekkür ederim ustam. Bir elini sıkmak istiyorum.
Görüşmek üzere.
<laughs> Çünkü çok güzel başarılara imza attın.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın dostlarım. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın.
Herkese iyi günler.
İyi günler, görüşmek üzere.
Yeah, şimdi ver gazı sonuna, korkma motor yemez. Elektrik alıyorum, mazot bizi kesmez. Bak nasıl gidiyorum, turlara giriyorum abi bu nasıl hız, önümü göremiyorum ah. Balata bitmiş yahu söylüyorum, mekanik çöp, ben hidrolik seviyorum. Diskleri yemişim, freni kitlemişim, tut.